Merhaba, ben Burak Özbakır, Prosharp Pazarlama Müdürü. Kendi bünyemizde kurmuş olduğumuz metal bakım atölyesiyle birlikte firmanızda ve ünitelerinizde bulunan her türlü metal aksam ilgi alanımız içerisinde. Aklınıza gelebilecek her türlü masa ayağı, teapotlar, şafing dişler, çatal bıçaklar gibi metal ürünler tarafımızdan 3 aşamada tekrar ilk günkü haline, hatta ilk günkü halinin bir ötesi olan daha korunaklı bir hale getirilmekte. Öncelikle metal olan aksamlarımız atölyemize girdiği zaman kaynak atölyesinde eksikleri ve kırıklıkları varsa tamir edilmekte. İkinci aşamada ise aşındırma atölyesine alınmaktadır. Aşındırma atölyesinde öncelikle yaraların ve çiziklerin derinliğine bakarak sırasıyla kumlama, ikinci aşamada aşındırma ve satinaj, üçüncü aşamada da tekrardan eski parlaklığına ulaşabilmesi için polisaj aşamalarından geçerek aldığınız ilk günkü hale gelmektedir. Üçüncü aşamada da cover atölyesine tekrardan girerek gerekiyorsa elektrostatik boyama fırınlarında tekrardan boyanmakta, eğer gerekli değilse de en son itibariyle üzeri nanoteknolojik ürünlerle kaplanarak su dayanımı ve üzerindeki kireç oluşumları ve darbeye bağlı çiziklerin daha az oluşmasını sağlayan bir sistem oluşturulmakta. Aynı zamanda ahşap atölyemizde olduğu için ahşap ve metal karışık ünitelerinize de aynı sistemle hizmet verebilmekteyiz. Ve yine kendi bünyemizde özel tasarım istekleriniz olur ise size özel tasarımlar yapmakta ve bu ürünleri sıfır olarak da ilginize sunmaktayız. Teşekkür ederim. İyi günler.